Ege T V'den herkese iyi günler değerli izleyiciler. Ekonominin Rengi programıyla birlikteyiz. Bendeniz Zafer Özcivan. Ee, bildiğiniz gibi birkaç programdır Şubat ayı verilerini paylaşıyoruz. E, bunlardan en önemlilerden bir tanesi de Şubat ayı e, dış ticaret endeksleri. Bugün bu konuyu işlemeye çalışacağız. İhracat ve ihracat, ihracat ve ithalat birim değer endeksleri, ihracat ve ithalat fiyatlarının genel seyrini gösteren yüksek frekanslı aylık verilerdir ve bu ürün bir ürünün birim değeri ve o ürünün toplam değerinin toplam miktarına bölünmesi sonucu hesaplanmaktadır. Bu değer her ay TÜİK tarafından hesaplanarak kamuoyu ile paylaşılmaktadır. Şimdi bundan bir şey anlamadınız biliyorum. Bir örnekle açıklamaya çalışayım bunu. Örneğin bir ayakkabı üreten bir işletme düşünelim. yüz adet ihracat yapmış, karşılığında beş yüz dolar alınmış. Ee, ikinci dönemde yüz elli adet ihracat yapılmış, karşılığında altı yüz elli dolar alınmış. iki yüz elli, e, üçüncü dönemde de iki yüz elli adet ihracat yapılmış, karşılığında sekiz yüz dolar tahsilat yapılmış olsun. Dönem dediğim aylık, iki aylık, üç aylık olabilir. Toplamda yüz artı yüz elli artı iki yüz elli eşit beş yüz adet ayakkabı ihracatı gerçekleşmiş. Ve karşılığında beş yüz artı altı yüz elli artı sekiz yüz eşit bin dokuz yüz elli dolar tahsil edilmiş olsun. Ayakkabıların toplam değeri bin dokuz yüz elli dolar bölü beş yüz adet üç nokta dokuz dolar yapılan total ihracatın birim değeridir. İhracat birim değeri yani yapılan satışın miktara bölünerek e, elde edilen değer. Burada verdiğimiz örnekte bir ayakkabı üç nokta dokuz dolara satılmış. İhracat birim endeksi budur. İhracat birim değeri budur. üç nokta dokuzdur. İhracat miktar endeksi ise e, tek bir mal veya hizmet veya belirli bir grup veya hizmet için miktarların zaman içinde değişmelerini incelemek amacıyla hesaplanan her bir zaman birimi genel olarak her yıl e, her bir zaman birimi için tek bir sayı hesaplamasını kapsayan bir zaman serisi özetleme, e, özetleme yöntemidir. Konuyu biraz açalım bunu. Tabii anlaşılmadı dediğim biliyorum. Bir ülkede üç yüz adet ayakkabı üretim işletmesi ihracat yapıyorsa, bu işletmelerin aylık yaptıkları toplam ihracat gelirlerinin toplam ihracat miktarına bölünmesiyle ihracat birim değeri, yani yapılan ihracatın dönemsel olarak adetlerin toplanması ise, toplanmasıyla ise ihracat miktar endeksi elde edilir. İşte üç yüz bin dolar yapıldıysa toplamda işte Alınan paraya bölünerek miktar endeksi ve fiyat endeksi çıkarılabilir. İhracat verileri ülkelerin kalkınmasına ait bilgilerin elde edilmesi, üretimin hacmi, üretimin hacmi gibi bilgiler için oldukça önemlidir. Her ihracat, ihracatlı işletme ürünlerini farklı ülkelere, daha büyük pazarlara satmak ister. E, en yüksek fiyata satmak ister. Bu ülke ekonomisinin de açısı, e, açısından da önemlidir. İşletme açısından da önemlidir. Ama bu her zaman mümkün olmayabilir. Globalleşen dünyada hepimiz birbirimizden haberdarız. Yani nasıl yurt içi müşterileri birbirlerinden haberdarsa, e, dünyada da e, ithalatçı e, işletmeler bütün ülkelerin fiyatlarından veya kalitelerinden haberdardır. E, bu tabii ki biraz önce bahsettiğim e, yüksek fiyatta satma, başka diğer e, fazla ülkelere ürün satma, bunlar her zaman gerçekleşmeyebilir. Her platformda gerçekleşmeyebilir. İhracatın artması tabii ki her ülkenin kalkınmasında önemli rol oynar ve her ülke e, üretimi arttırmaya yönelik ekonomik tedbirler almaya yönelmektedir. Ancak önemli olan üretimi ithalat yapmadan yükte hafif, pahada ağır teknolojik ürünlerin üretilmesidir. Yani ihracat iklim endeksi dediğimiz olay e, burada öne çıkıyor. E, katma değeri yüksek uluslararası pazarlarda rekabet kriterlerine uyum sağlayan gelişmiş ülkelere yapılan ülkelerin e, ithal ihracatın e, değerlendirmesidir ihracat iklim endeksi. İhracat iklim endeksini yüksek tutacak ürünler üretmek durumundayız. Özellikle üretim yapılan üretimin teknolojiye uygun olması ihracat birim değerini yükseltecek, miktarın fazla olması ise ihracat miktar endeksini yükseltecektir. Dış ticaret açığı veren ülkelerin cari açığı da azalacak ve belki de dış ticaret fazlası vermeye çalışacaktır. Yani ihracat miktar endeksi, ihracat birim endeksi sürekli yükseltmek, yükseltmek durumundadır gelişmekte olan bir ülke. Dış ticaret açığının azalmasında önemli de bir etkendir. Ee, H B R platformunda dediğim gibi ülkemizde yapılan üretimin e, ara mal ve ham maddesinin yarıdan fazlası dış ülkelerden tedarik yoluyla elde edilmektedir. Öncelikle bunu kaldırmalıyız ve ithal ikame ürete, e, üren, ürün üretimine önem vermeliyiz. Bu tür işlemleri yapan işletmelere e, devlet destekleri artırılmalı ve bu işletmeler denetim altına alınmalıdır. Yani verilen kredinin e, amacına uygun kullanılması esas alınmalıdır ve bu denetimler sıklaştırılmalıdır diye düşünüyorum. E, şimdi ithalat birim ve miktar endeksine gelince bunlar da yukarıdaki e, açıkladığım gibi, biraz önce açıkladığım gibi ihracat birim ve miktar endeksi gibi aynı şekilde hesaplanır.
E, şimdi ithalatın da en ucuz maliyette en az miktar yapılması ülke için olumlu bir gelişmedir. İhracat konusunda anlatmaya çalıştığım, anlatmaya çalıştığım gibi ithalat miktarı ihracat miktarından az olması idealdir tabii ki. Ancak bunun da bir takım sebeplerden dolayı oluşması mümkün olmayabilir. Şimdi günümüzde olduğu gibi döviz kurlarının yükselmesi ithalatı zorlaştırıyor. Ee, hem maliyeti, üretim maliyetini etkiliyor gibi gibi. Bunların da e, saymaya gerek yok. Ee, biliyorsunuz tabii ki. Ee, çok da rakamlara boğmak istemiyorum. Bir de dış ticaret haddi denen bir olay var. İhracat birim endeksinin ithalat birim değer endeksine oranıdır. Dış ticaret haddine, dış ticaret haddinin yüzde üzerinde olması dış ticareti konu malların ihracat fiyatının ithalat fiyatına göre daha yüksek olduğunu gösterir. Yani ihracat e, yüz liraya bir mal ihracat yapıyorsak e, doksan liraya başka bir malı ithalat yapıyoruz anlamına gelir. Bu da e, yüzün üzerinde olduğu demektir. Bu iyi bir gelişmedir. Şimdi dış ticaret endekslerine bir bakacak olursak ihracat birim değer, değer endeksi yüzde iki nokta altı artmış Şubat ayında. Bir önceki yılın aynı ayına göre iki nokta altı, endeks bir önceki yılın aynı ayına göre gıda, içecek ve tütünde yüzde altı nokta yedi, ham maddelerde yakıt hariç yüzde üç buçuk artmış, yakıtlarda sekiz nokta sekiz azalmış, imalat sanayinde gıda, içecek, tütün hariç yüzde iki nokta dört artmış. İhracat miktar endeksi ise yüzde dört nokta bir azalmış. Yani ihracatımız azalmış. Ben dediğim gibi daha önceki programlarda bunda kredi maliyetlerinin yüksekliğinin etkisi çok tabii ki. İhracat miktar endeksi Şubat ayınca e, dört nokta bir azalmış miktar endeksi. Bir önceki yılın aynı ayına göre gıda, içecek ve tütünlerde yüzde dokuz nokta altı azalmış, ham maddelerde yakıt hariç yüzde sekiz azalmış, e, yakıtlarda yüzde yedi nokta iki artmış. İmalat sanayinde gıda, içecek, tütün hariç yüzde dört nokta üç azalmış. Yani imalat sektörümüz, şey, ihracatımız biraz azalmaya doğru gidiyor. Ee, her ne kadar yüksek rakamlarda olsak da Şubat ayında biraz gerilemiş gözüküyor. Bunda dediğim gibi kredi maliyetlerinin, politika faizlerinin yüksekliği en büyük etkendir. İthalat birim değeri yüzde üç artmış. Ee, Şubat ayında bir önceki yılın ayına göre, ayına göre tabii ki bu yüzde üç. Endeks bir önceki yılın aynı ayına göre gıda, içecek, tütünde yüzde altı buçuk artmış, yakıtlarda dört nokta üç artmış, ham maddelerde yakıt hariç yüzde beş azalmış. İmalat sanayinde gıda, içecek, tütün hariç yüzde sıfır nokta bir azalmış. Şimdi ithalatta e, çoğalan kalemlere bakarsak ülkemizde yapılan üretim azlığı veya maliyetlerin yüksekliği söylenebilir. Tabii ihtiyaçlar bir şekilde karşılanacaktır. İnsanın ihtiyaçları, Maslow'un e, ihtiyaç teorisinde anlattığı şekilde bunlar ithalat yoluyla karşılaşmış, karşılanmış demektir. Bu rakamlara bakarsak e, Şeklinde yorumlanabilir. İhracat, ithalat miktar endeksi yüzde sıfır nokta beş azalmış. Bu iyi mesela. İthalat, e, Şubat ayında sıfır nokta beş azalmış. Bir önceki yılın aynı ayına göre gıda, içecek ve tütünde yüzde sekiz nokta yedi artmış. Bu iyi değil. Ham maddelerde yakıt hariç yüzde iki nokta üç artmış. Yakıtlarda yüzde bir nokta dört artmış. İmalat sanayinde gıda, içecek, tütün hariç yüzde dört nokta dört azalmış. İthalatımız biraz artmış demektir. Şimdi mevsim ve takvim etkisinden arınmış ihracat miktarı endeksleri var. Onlar da yüzde iki nokta yedi azalmış. iki bin yirmi beş Ocak ayında yüz elli sekiz nokta bir iken iki bin yirmi beş Şubat ayında iki nokta yedi nokta oranında azalarak yüz elli üç nokta sekiz olmuş. Takvim etkilerinden arınmış seriye göre ise ihracat miktar endeksi iki bin yirmi dört yılı Şubat ayında yüz kırk iki iken iki bin yirmi beş yılı Şubat ayında yüzde sıfır nokta iki oranında azalarak yüz kırk bir nokta sekiz olmuş. Düşme sıfır nokta iki çok da önemli sayılmayabilir. Şimdi bunları, e, mevsim ve takvim etkisinden arındırılmış yüzde şey ithalat miktar endeksine bakacak olursak bu da sıfır nokta yedi azalmış. E, iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında yüz yirmi sekiz nokta yedi iken iki bin yirmi beş Şubat ayında yüzde yedi oranında azalarak yüz yirmi yedi nokta yedi olmuş. Takvim etkisinden arınmış seriye göre ise ithalat miktar endeksi iki bin yirmi dört yılı Şubat ayında yüz on yedi nokta bir iken iki bin yirmi beş yılı Şubat ayında yüzde iki nokta altı artarak yüz yirmi nokta bir olmuş. Yani ithalat biraz artmış denebilir. Ee, ekonomik açıdan iyi bir şey değil tabii ki. Dış ziyaret hattı iki bin yirmi beş yılı Şubat ayında yüzde seksen altı nokta dokuz olarak gerçekleşmiş. Biraz önce bahsettiğim gibi bunun yüzün üzerinde olması gerekir. İhracat birim endeksinin ithalat birim endeksine bölünmesiyle elde edilen bir orandır. Bunun yüz çıkması en idealidir. Ama yüzün altında olduğu zaman dış ticaret açığı verdiğimiz ortada. Şimdi ihracat birim endeksinin ithalat birim endeksine bölünmesiyle hesaplanan ve iki bin dört yılında Şubat ayında seksen yedi nokta iki olarak elde edilmiş olan dış ticaret hattı sıfır nokta üç puan azalarak iki bin yirmi beş yılı Şubat ayında yüzde seksen altı nokta dokuz olmuş. Yani geçen seneye göre, e, ihracatımız biraz azalmış. E, bir, bir önceki programda anlattım, ne zaman anlattım bilmiyorum. Şimdi önümüzdeki, e, iki aylık süreçte faiz artı, şey, faizlerin düşmesini beklemiyoruz kesinlikle. Ancak bu Haziran döneminde olabilir. O da Nisan ve Mayıs aylarında gelecek enflasyona göre ve enflasyon oranları baz alınarak karar verecektir. Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu, Piyasası, Piyasaları Kurulu biliyorsunuz eskiden her ay toplanıyordu. Şimdi, e, yılda sekiz defa toplanacak. Bu da Haziran ayında yapılacak. Yani Mayıs ayında toplantı yapılmayacak. Dolayısıyla karar seksen, e, Haziran ayında verilecektir. Bundan sonra da faizlerde düşme başlayacağını ümit ediyorum. İnşallah e, bir şok gelişme tabii ki yaşamazsak. Bize ayrılan sürenin bugün de sonuna geldik. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, Ege T V'de kalın değerli izleyiciler.